Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Her şeyle olağanüstü bir yıl yaşıyoruz. LGS hazırlıkta da öyle oldu. Biliyorsunuz sınav 20 Haziran'a alındı. Sizin için tekrar anlamında, daha çok soru çözme anlamında güzel oldu diyelim. Daha az tedirgin olarak sınava gireceksiniz. Sonuçta virüs salgını ile ilgili şu an önümüzü görme her geçen gün daha da netleşiyor. Bu arada herkes kendi okulunda sınava girecek. Bunun bilgisini de almışsınızdır zaten. Evet arkadaşlar, bu haftaki konularımız veri analiziyle olasılıktı. Konu kısımları çok az. Uygulamalar ve sorular, soru çözümleri önemli. Kısaca konuyu tekrar edeceğiz beraberce. Daha sonra sorularımız arkadaşlar olacak. Gerek Hız Yayınları kitabımızdan gerekse benim paylaşacağım LGS tarzı vereceğim paylaşımlardaki tüm testleri ve soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Bir güne sığmayabilir. Önemli değil. Hafta içi diğer günlere de taşabilir. Çözemediğiniz, anlamadığınız soruları paylaşacaksınız. Bu saatten sonra yapacağınız en güzel şey arkadaşlar bol bol bu konularla ilgili soru çözmek. Olasılıktan sonra biliyorsunuz sadece cebirsel ifade konumuz kalıyor. Onu da paylaştıktan sonra ilerleyen haftalarda bol bol deneme tarzı sorular çözeceğiz. Video çözümlerimizde LGS'ye yönelik deneme soruları çözümleri şeklinde devam edecek. Evet, olasılık Hız Yayınları sayfa 102'yi açıyorsunuz. Evet, olasılığa girişte arkadaşlar olası durumlar. Olasılığın konusu hayattaki her şey olabilir. Bir zar havaya attığımızda zarın üst yüzüne gelen rakam olası bir durumdur, değil mi arkadaşlar? İşte zarın havaya atılması, bu terimleri hatırlayalım. Zarın havaya atılması işlemi bir deney. Elde edilen sonuçlar olası durum, yani çıktı. Olası durum sayısı da bu çıktıların sayısı. Çıktıların her birine de bir olay. Yani zara attık, 1 gelmesi bir olay, 2 gelmesi başka bir olay, 3 gelmesi başka bir olay. 6 olay var. 6 olası durum var. Yani zarın üzerindeki her rakamın üst yüze gelme olasılıkları da birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Eş olası durumlar bunlar. Evet, torbamızı görüyoruz bakın. Torbamızın içerisinde sarı ve beyaz toplarımız var. 4 sarı 6 beyaz topumuzun olduğu torbadan rastgele bir top çekmek istiyoruz. Olası durum sayısı nedir? Tabii ki 4 artı 6, yani 10 tane olası durum vardır. Burada 10'da 4 sarı, 10'da 6 ne gelebilir? Beyaz gelebilir.
Deney sonucundaki tüm çıktılara olası durum sayısı. Mesela bir çark çevirdiğimizde sevgili arkadaşlar, burada eşit dilimlere bölünmüş bir çarktan bahsediyoruz. Bakın 2, 4, 6, 8. 8 çark. Çarkımızda 8 tane dilim söz konusu. Bu dilimlerin 3 tanesi sarı iken 3 tanesi mor, 2 tanesi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi kahverengi. Olası durumları toplam sayı nedir burada sevgili arkadaşlar? Tabii ki 8'dir olası durum sayısı. Ama sarı gelme olasılığı 8'de 3'tür. Yani 8 olası durum sayısı 8 tane de sarı olması durum sayısı 3. Kahverengi olası durum sayısı 2'dir. Morun da 3'tür. Evet. Olası durum sayısı belirleme gördüğünüz gibi gayet kolay. Soruları çözerken ön hazırlık sayfalarımızı evet, sizler dolduruyorsunuz buradaki sevgili arkadaşlar. Sayfa 103'teki şöyle görüntülerini alıyorum sizler için. Okuyup dolduruyorsunuz. Konuyu tekrar etme anlamında sizin için önemli. Evet, kırmızı kelimeler biliyorsunuz. Burada sevgili arkadaşlar boşluklara gelmesi gerekenler. Önce okuyorsunuz, sonra cevaplandırıyorsunuz. Doğru yanlış buradan da kontrol ediyorsunuz. Evet. Ve hemen 105'teki soruları sevgili arkadaşlar çözüyorsunuz. Ve 106'daki soruları çözüyorsunuz. Olası durum sayısı, takıldığınız soru olursa da hemen bana çekip atıyorsunuz. Evet, konumuz olasılıkta devam ediyor. Bir olayın olma olasılığının hesabı sevgili arkadaşlar. Eşit şansa sahip olaylardaki her bir çıktıya ne dedik? Eş olasılık dedik. Mesela n tane olaydan herhangi bir tanesinin olayı n'de 1'dir gerçekleşme olasılığı. Onun için olasılık hesabında bir olayın olasılığı istenilen olayların çıktı sayısının olası tüm durumların sayısına bölümüyle. Bir önceki başlığımız neydi? Olası durum sayısı. İşte bunun için önemli arkadaşlar. Olası tüm durumların sayısını öncelikle belirleyeceğiz. Sonra ne isteniyorsa onu paya yazacağız. Bu şekilde de olasılık hesabımızı gerçekleştiriyoruz. İşte zar attığımızda nasıl ki 6'da 1 ise para attığımızda arkadaşlar 2'de 1 olası durum sayısı ve olasılık değeri vardır.
Olasılık değerleri eşit olan olaylara ne diyoruz? Eşit olasılıklı olaylar diyoruz. Sorularda geçtiğinde bu terimleri sevgili arkadaşlar hatırlayacaksınız. Olasılığı 1 olan olaylara kesin olay, olasılığı 0 olan olaylara imkansız olay. Yani istenilen olay çıktılar arasında yoksa bu nedir? İmkansız olaydır. İstenilen olay çıktıların tamamıysa o zaman kesinlikle bu olay gerçekleşecek demektir. İşte 8 tane kırmızı bilyeden kırmızı gelme olasılığı 8'de 8 kesin olayken mavi gelme olasılığı nedir? 8'de 0'dır arkadaşlar. Evet, bir olayın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığının toplamı her zaman neye eşittir? 1'e eşittir. A bir olaysa arkadaşlar OA A'nın gerçekleşme olasılığıydı. A'nın gerçekleşmeme olasılığı ise A üssü şeklinde gösteriyorduk. OA üssü A'nın gerçekleşmeme olasılığı. Dolayısıyla her ikisinin toplamı her zaman neye eşitti? 1'e eşitti. Öğretmenin notuna bu bilgileri yazıyorsunuz. Aynı zamanda A olayının gerçekleşme olasılığının aralığı az önce de söyledik. İmkansızla kesin olay. Yani 0 ile 1 arasında değerler alacaktır. Evet sevgili arkadaşlar. <clears throat> Etkinlik 16, yani sayfa 108'e bakıyoruz. 108'de kesin olayın tanımı, imkansız olayın tanımı burada var arkadaşlar. Bu sayfadaki evet kesin olay, imkansız olayları buradan okuyup kontrol ediyorsunuz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ifade boş bırakılan yerleri uygun biçimde dolduralım. Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı az önce gördük. Nedir? 1'dir arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı 4'te 1 iken olmama olasılığı arkadaşlar nedir? 4'te 3'tür. Yüzde olarak olasılık soruyorsa bize paydayı ne yapacağız? 100 yapacak şekilde genişleteceğiz. 75 bölü 100. Bu da %75 yapacaktır. Bir olayın olasılık değeri her zaman 0 ile 1 aralığındadır. Bir olayın olasılık değeri hiçbir zaman bileşik kesir. Yani payı paydasından büyük olacak şekilde bir bileşik kesir. Eşit olduğunda zaten 1 oluyor. Olamaz. Oluyorsa orada ne vardır arkadaşlar? Bir yanlışlık vardır. Tamam mı? Olasılık hesaplarının sonucunu 3 gibi, 5 gibi, 7 gibi sayılar bulamayız. Hep 0 ile 1 arasında değerler. En küçük 0, en büyük 1 olarak bulabiliriz.
Evet, E şıkkında bir kutudan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olma olasılığı 7'de 4 ise kutudaki mavi renkli bilyelerin sayısı ne olmalı arkadaşlar? 3'ün katı. Bir kutudan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olmama olasılığı. Evet. Dolayısıyla 7 eksi 4 dediğimizde 3. Buradakiler unutmayalım. Nedir? Sadeleşmiş halidir olasılığı. 7 eksi 4'ten biz 3'ü buluruz. Dolayısıyla tüm durumların sayısı 7x iken, yani x'in sevgili arkadaşlar 7'nin katı bir sayı olduğunu belirtir bu sadece. Mavi olmayanlar ise 4x. O zaman kutudan mavi renkli bilye sayısı 3'ün katı, yani 3x gibi bir değerdir diyebiliriz. Ve bu şekilde soruları çözerken ne kuracağız? Denklemler, denklemcikler kurarak çözümlere gideceğiz. Evet, uygulamaları daha çok size bırakıyorum arkadaşlar. Egzersiz olsun diye, yani güzel güzel hatırlamaları yapın diye görüntülüyorum. Sayfa 109'daki soruları tek tek çözüyorsunuz. Buradan kontrollerinizi yapıyorsunuz. Çözümlerinizi fotoğraflayıp bana atarsanız memnun olurum sevgili arkadaşlar. Evet, yine sayfa 110. 110'daki sorularımız, her birinin çözümlerini yapıp cevapları burada görüntülediğim gibi kontrollerini yapıyorsunuz. Evet. Buradaki 8. sorumuzu çözelim arkadaşlar beraber. Resimli bir sorumuz. Bakın bir havuzumuz var. 4 metre eni, 6 metre boyu. Evet. Bahçenin ortasında havuz. Bahçenin kenarları da 8'e 10 sevgili arkadaşlar. Bahçeye atılan topun havuza düşme olasılığı. Yani bir top atıyoruz. Bahçeye düştüğünü net biliyoruz sevgili arkadaşlar. Bahçeye düştüğünü biliyoruz ama havuza düşme ihtimali nedir? O zaman burada bulmamız gereken havuzun bahçede ne kadarlık bir alan kapladığı. İşte hocam burada olası durum sayısı, istenilen durum sayısı nedir? İşte istenilen durum mu olası durum sayısı burada alanındır arkadaşlar. Bu tür sorular çözeceğiz. Ok atma, hedef vurma sevgili arkadaşlar ve bunların sonucunda puanlama sorularının tamamını bu mantıkla çözeceksiniz. Bahçemizin alanında havuzun alanına bakacağız. Bahçemizin alanı dikdörtgen olduğu için kısa kenar çarpı uzun kenar 8 çarpı 10. Havuzun alanında kısa kenar çarpı uzun kenar 4 çarpı 6.
Dolayısıyla burada 4 ile 8 sadeleşti. 2. 6 ile de 2 sadeleşti. 3. 10'da 3 kaldı. Bize yüzde olarak sorduğunda arkadaşlar her zaman paydayı 100 olacak şekilde genişleteceğiz. 10 ile pay paydayı çarparsak 30 bölü 100. Bu da %30 cevabını ne yapacaktır? Bize verecektir diyoruz. Evet, 8. sorudan sonra 9. sorumuzu, yine 10. sorumuzu A, B, C, D şıklarıyla beraber yapıp kontrol ediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve arkasından sayfa 112, 113 testlerini çözüyorsunuz. Evet ve paylaşacağım arkadaşlar bütün olasılık ve veri analizine ait soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Çözemediğiniz, anlamadığınız soruları rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hayırlı iftarlar olsun. Görüşürüz arkadaşlar.